Buradan buraya ve buraya nasıl gelebilirsiniz? Venedik, deniz seviyesinin sadece birkaç santimetre üzerinde yer alır ve uzaya çok uzaktır. Ancak Galileo Galilei 1609 yılında teleskobu bütün şehre tanıtarak bu şehri yıldızlara biraz daha yaklaştırmıştır. Bu olaydan birkaç ay sonra Jüpiter'in uydularını keşfetmiştir. Io, Ganymede, Callisto ve Europe. 4 asır sonra bir başka teleskop tarih yazıyor ve bilim adamları Hubble teleskobunun yeni sonuçlarını tartışmak için Venedik'te toplanıyorlar. Hubble'ın 1990 yılında fırlatılmasıyla uzayda bilimsel keşifler başladı. Ancak Hubble'ın tarihi sadece bilim ve teknolojiyle ilgili değildir. Galileo'nun hikayesine benzer şekilde politika, para ve inanılmaz derecede zeki insanların çok zor şeyleri başarmasıyla da ilgilidir.
1972 yılında Hubble'ın ilk proje çalışanıydım. Tasarımından yapımına kadar bu teleskopun tüm aşamalarında bilimsel liderlik yaptım. Projenin ilk zamanlarında zor kararlar vermek zorunda olmak oldukça sıradan bir durumdu. Çünkü projenin ilk zamanlarında program olarak zaman zaman ölüp yeniden diriliyor gibiydik. Verilmesi gereken kararların en zorlarından biri büyük bir ihtimalle yapmamız gereken basitleştirmelerdi. Örneğin başlangıçta teleskop 3 metre olarak tasarlandı. Ancak tasarruf etmek için boyunu 2.4 metreye düşürmek zorunda kaldık. Hubble'ın ekibi bir yandan teknik problemleri aşmaya çalışırken bir yandan da bütçe içinde kalmaya çabalıyordu. Bu sırada Washington'da büyük politik fırtınalar vardı. Politikacılar devamlı olarak artan masraflardan şikayetçiydiler ve NASA'ya uluslararası bir partner bulmasını söylediler.
Hubble ekibi bir yandan teknik problemleri aşmaya çalışırken bir yandan da bütçe içinde kalmaya çabalıyordu. Bu sırada Washington'da büyük politik fırtınalar vardı. Politikacılar devamlı olarak artan masraflardan şikayetçiydiler ve NASA'ya uluslararası bir partner bulmasını söylediler.
Avrupa ile erken işbirliği yapmak Hubble Uzay Teleskobu için çok önemli bir karardı. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde bu programı finanse edip etmemek konusunda birçok fikir ayrılığı vardı. Kongrede bu programa finansal destek gerektirdiği konusu konuşuluyordu ve bu desteğin dışarıdan, özellikle de Avrupa'dan geleceği fikri genel olarak hakimdi.
Biz farklı bir seviyede bu projeyi kurtardık.
Avrupa Uzay Ajansı'nın NASA ile işbirliği yapmasıyla bu proje fırlatılmadan önce birçok kez ipten döndü. Sanırım fırlatıldıktan sonra da aynada çıkan teknik sorunun giderilmesi konusunda da epey yardımcı olduk. Bu projenin uluslararası bir proje olduğu gerçeği Amerika'daki Hubble Uzay Teleskobu projesini öldürmek isteyen politikacıların işini zorlaştırdı. Evet.
Politikanın vahşi etkisi sonucunda hayatta kalan Hubble'ı optik sorunlar bekliyordu. Ana aynanın yüzeyindeki bir sorundan dolayı teleskop düzgün bir şekilde odaklanamıyordu. Görüntülerin çok net olması gerekiyordu. Ancak astronomlar görüntülerden detay elde edebilmek için çok uğraşmak zorunda kaldılar.
Hubble'ın ana aynasındaki sorunu saptadığımız günler bilimsel kariyerimin en yorucu ve en sinir bozucu günleriydi. Çünkü 2 hafta boyunca bu teleskobun neden doğru düzgün çalışmadığını anlamaya çalıştık. Ve sonunda bu bilim insanlarının çözmek zorunda olduğu bir problem haline geldi. Ancak problemin ne olduğunu anlamak o kadar kolay olmadı. Uzun uğraşlar sonunda problemin nereden kaynaklandığını anlayabildik.
Kimse sorunun ayna kaynaklı olmasını beklemiyordu. Hubble üzerinde çok detaylı düşünülerek tasarlanmıştı. Bu durum Hubble'ın uzayda bakım yapılacak ilk teleskop olacağı anlamına geliyordu. Astronotlar problemi çözmek için Hubble'a geri dönebileceklerdi. Yeni araçlar eklemek ve çeşitli tamir işleriyle uğraşmak için 4 kere Hubble'ı ziyaret etmeleri gerekti.
Hubble Uzay Teleskobu görevinde astronot olarak çalışmak, oraya giderek çok önemli görünen bir işi başarmak ciddi sorumluluk isteyen bir görevdir. Hubble Uzay Teleskobu'na gönderdiğim ekipler ve liderlik ettiğim ekiplerle yaptığım her yolculukta her zaman tek bir kural vardır. Teleskobu kırma. Biliyorsunuz biz astronotlar büyük uzay giysileri giyeriz ve üzerinde çalıştığımız şey ise çok nazik, bilimsel bir araçtır. İlk görüntülere baktığımızda onların çok güzel olduklarını görürüz. Bir yıldızı patlarken görmek veya bir galaksinin bir diğeriyle birleştiğini görmek çok güzeldir. Bilim çok derin ve anlam doludur. Ancak bizim gibi teleskobun üzerinde çalışan astronotlar için bu görüntüler birinci ve en önemli kuralı çiğnemediğimiz anlamına gelmektedir. Bence bütün görevlerimizi başarıyla tamamlamak gurur vericidir. Mesela 2009'da yüksek çözünürlüklü kameralarla beyin ameliyatı kadar incelikli bir operasyon yaptık. Küçük vidalar ve kablolar vardı. Bu teknik olarak en zoru ama en tatmin edici olanıydı.
Riskli, zor ve heyecanlı olan Hubble servis görevleri sadece uzayda değil, dünyada da gerginliğe neden oluyor.
Gerçekten çok sinir bozucuydu. Hayatımda daha önce böyle bir şey yaşamadım. Bütün ekip olarak John Grunsfeld'in kamerayı açıp tamir etmesini bekliyorduk. Her şey buna bağlıydı. Yaptığımız ilk testlerde tamirin başarılı geçtiğini görmek bizi gerçekten çok rahatlattı. Birkaç saat sonra yaptığımız fonksiyonellik testinde elde ettiğimiz ilk verilere baktık ve her şey eskiden çok daha iyiydi. Çünkü yeni parçalar eklenmişti. Bu bizim için çok tatmin edici fakat bir o kadar da yorucu bir süreçti. Ama yine de yaşamış olmaktan memnunuz.
Planlamadan fırlatma ve tamir aşamasına kadar Hubble'ın tarihi inişlerle ve çıkışlarla doludur. Yeni yapılan servis görevinden sonra Hubble umarız daha uzun yıllar bilime hizmet etmeye devam eder. Bilim insanları gelecekte olabileceklere şimdiden kendilerini hazırlıyor.
Hubble'da yaşananlardan çok ders aldık. Hubble muhteşem keşifler yapan harika bir teleskop. James Webb teleskopu Hubble'dan daha uzağa bakarak daha sönük, daha kırmızı objeleri görebilecek niteliklere sahip olacak. Böylece zamanın başlangıcına doğru bir yolculuğa çıkabileceğiz. İçinde yıldızların doğduğu toz bulutlarının içini görebileceğiz. Gezegensel sistemler oluşurken ve zaman içinde değişirken onları inceleyebileceğiz. Bilimsel olarak Hubble'ın muhteşem bir teleskop olduğunu biliyoruz ama yeterince muhteşem değil. Hubble'ın görüş gücünün çok ötesinde görmeyi gerçekten çok istediğimiz şeyler var. Bunun için daha çok çalışmaya ihtiyacımız var.
İlk galaksiler, ilk yıldızlar. Yıldızların oluşumu, gezegensel sistemlerin gelişimi ve güneş dışı gezegenlerin atmosferleri gelecek yıllarda görmeyi beklediğimiz şeylerden bazıları. Hubble 1990 yılında fırlatıldığında her astronom bu teleskobun önemli keşifler yapacağını biliyordu. Çok az kişi ise bu teleskobun insanlara evren konusunda ilham verebileceğini tahmin etti. Ancak hiç kimse Hubble'ın adını popüler kültüre altın harflerle kazıyacağını tahmin edemezdi. Hubble Uzay Teleskobu birçok açıdan dünyanın en gelişmiş dijital kamerasıdır. Yıllar boyunca oluşturduğu fotoğraf albümü bebek yıldızlardan yaşlı galaksilere kadar kozmik ailemizin birçok üyesini içeriyor.
Hubble, 10.000 ışık yılı uzaklıktaki ölen bir yıldızdan ortaya çıkan NGC 2818 adlı bu parlak nebulanın görüntüsünü yakaladı. Bu bilimsel resim sanat ve tasarıma da ilham vermiştir. Örneğin bu çarpıcı elektro gitar gibi. Gitar, dünya müziğinin Hubble'dan ne kadar çok etkilendiğini gösteren tek örnek değildir. Onu müzik albümlerinin kapağında da görebiliriz. Albüm kapağında görülen resim, albümün ismini taşıyan Andromeda değildir. O, Carina Nebulası'nın bir parçasıdır ve WFC-3'ün yeni kamerasıyla çekildiği için çok çarpıcı görünmektedir. Hubble, Pearl Jam'in 2000 yılındaki Binaural albümünün de kapağını süslemiştir. Kum Saati Nebulası'nın bu muhteşem görüntüsü oldukça etkileyici bir resimdir. Ayrıca Hubble'ın çektiği resimler Melekler ve Şeytanlar filminde ve Final Doom adlı bilgisayar oyununun kapağında da yer almıştır. Hubble, insanların derilerinin altına da işlemiştir. Bu resimler yayınlandıktan bir süre sonra birçok insan vücuduna Hubble dövmeleri yaptırdı. Hubble resimleri o kadar yaygın ki bize hayal bile edemeyeceğimiz şekilde ilham veriyor. En büyük tasarımlardan biri Peter Hennessy adındaki bir sanatçının Hubble Uzay Teleskobu'nun ağaçtan yapılmış gerçek boyutlu My Hubble adlı maketidir. Ancak Hubble'ı en çok onurlandıran şeylerden biri profesyonel astronomların da Hubble resimlerini kullanmalarıdır. Jodrell Bank Gözlemevindeki devasa Lovell Teleskobu'nun 50. yılını kutlamak için Manchester Üniversitesi Radyo Teleskobu'nun devasa tabağına Hubble videosunu yansıtmıştır. Lovell Teleskobu sadece bir geceliğine dünyanın en büyük sinemasına dönüştürülmüştür. Bu, Jodrell Bank'e olduğu kadar Hubble'a da önemli bir saygı göstergesidir.
Günümüz teleskopları elektromanyetik spektrumda gökyüzünü inceler. Spektrumun her bölümü bize evren hakkında farklı şeyler anlatır ve her seferinde kozmik puzzle'ın bir parçasını verir. Dünyadaki ve uzaydaki en gelişmiş teleskoplar son 10 yıl içinde güçlerini birleştirerek GOODS adı verilen bir gözlem kampanyası başlatmışlardır. GOODS, spektrumun bütün alanına yayılarak kozmik zamanda geri gitmemizi sağlar.
Ben Chandra X-ray Gözlemevi'nin Güzel Evren ekibinden Megan Watzke.
Ve ben NASA Spitzer Bilim Merkezi'nin Gizli Evren ekibinden Dr. Robert Hurt.
Bu projenin bu kadar önemli olmasının nedeni birçok farklı teleskop tarafından yapılan detaylı gözlemlerdir. Bir teleskop bir hedefe ne kadar uzun süre kilitlenirse gözlemler o kadar hassas olur ve böylece uzayın daha derinliklerine bakabiliriz. Ancak evrende neler olduğunu tam anlayabilmek için astronomların farklı dalga boylarında gözlemler yapmaları gerekir ve bu gözlemler için farklı teleskoplara ihtiyaç vardır. Great Observatories Origins Deep Survey veya GOODS projesinin ardındaki fikir budur.
GOODS projesi dünyanın en gelişmiş teleskoplarını birleştiriyor. Bu teleskopların içinde ESO'nun çok büyük teleskobu, Hubble Uzay Teleskobu, Spitzer Uzay Teleskobu, Chandra X-ray Gözlemevi ve daha birçokları var. Bu araçların her biri uzak evrende elektromanyetik spektrumda detaylı incelemeler yapıyorlar. Güçlerini birleştirerek gökyüzünün aynı bölgesini inceleyen GOODS teleskopları, kozmik zaman içinde galaksilerin oluşumu ve gelişimi ve evrenin genişleme tarihinin haritasını çıkarmamıza yardımcı oluyorlar.
Bu evrenin derinliklerini keşfetmek için teleskopları ilk kullanışımız değil. Örneğin Hubble derin alan resmi, Büyük Ayı takım yıldızının içindeki küçük bir parçanın çok derin bir görüntüsüdür. Bu görüntü her ne kadar gökyüzünün çok küçük bir kısmını gösterse de içinde her biri bir kum taneciği büyüklüğünde görünen binlerce galaksiyi barındırdığı ortaya çıkmıştır. Chandra derin alan güney merkezli teleskoplardır. GOODS projesiyle birlikte birçok farklı teleskop daha büyük iki hedef üzerinde çalışmak için güçlerini birleştirmişlerdir. Bunlardan biri kuzey gökyüzündeki Hubble Derin Alan Merkezli Teleskop ve diğeri ise güney gökyüzünde Chandra Derin Alan Güney Merkezli Teleskoplardır. GOODS alanlarının her biri Hubble Derin Alan'dan 30 kat daha büyüktür ve gözlemler bir dolunay büyüklüğündeki alan içinde yapılmıştır. Gökyüzünün bu bölümleri önceden kapsamlı bir şekilde incelendiği için arşivde kayıtlı olan veriler ve yeni yapılan gözlemler bize galaksilerin tarihi konusunda çok önemli bir bakış açısı kazandırmıştır.
ESO'nun Cerro Paranal'daki çok büyük teleskobunda 8.2 metre çapındaki devler 100 gece boyunca gözlem yaptılar. Bu teleskoplar kızılötesi, görünebilir ve ultraviyole ışıkları altında bölgenin görüntülerini yakaladılar. Ancak dünya atmosferinin etkisi nedeniyle teleskoplar sadece çok büyük teleskobun bulunduğu Cerro Paranal gibi sıra dışı bölgelerde kısa dalga boylarında gözlem yapabilirler. Hubble Uzay Teleskobu, GUTS bölgelerini optik ve kızılötesi dalga boylarında inceleyerek uzaktaki yıldız oluşum galaksilerini saptamıştır. Hubble bu bölgeleri toplamda 5 gün boyunca gözlemlemiştir. Yapılan 5 günlük gözlemin her biri arasında 45 gün vardır. Hubble gözlemleri bu şekilde yayarak aylar içinde süpernovaların oluşumunu izlemiş, gizemli karanlık enerjiye bağlı olan evrenin genişlemesi ve hızlanması hakkında çok önemli bilgiler edinmemizi sağlamıştır.
GUTS projesi için uzayda gözlem yapan sadece Hubble değildir. NASA'nın Spitzer Uzay Teleskobu da GUTS bölgelerinde yakın kızılötesi ve orta kızılötesi ışığında 5 gün boyunca gözlem yapmıştır. Daha uzun olan bu dalga boyları, kozmik toz tarafından gizlenen veya evrenin genişlemesiyle esneyen uzak galaksilerin ışığının ortaya çıkmasını sağlayarak Hubble için görülebilir olmalarını sağlamıştır. Spitzer görüntüleri, Hubble verilerine ek olarak astronomlara uzak galaksilerin yaşları ve içlerinde bulunan yıldız miktarı hakkında önemli bilgiler vermektedir. Şimdi kızılötesinden çok daha kısa dalgaların boylarına geçelim.
Dünyanın yörüngesinde bulunan bir başka teleskop olan Chandra X-ray teleskobu, yıl içerisinde GUTS bölgelerinde birçok uzun gözlem yapmıştır. Chandra görüntüleri şimdiye kadar elde edilen en derin X-ray görüntüleridir ve genç galaksilerin merkezinde yer alan süper yoğun kara delikler gibi 200'den fazla X-ray kaynağı saptamıştır. Bu X-ray ışınları kara deliklerin içine düşen sıcak yıldızlar arası gazlar tarafından üretilmektedir.
Çoklu dalga boylarında yapılan bu gözlemlerle yüzlerce galaksi tespit edilmiştir. Evrenin geniş tarihindeki galaksilerin gelişme aşamalarını tam olarak anlayabilmek ve kozmik bir zamana oturtmak için uzaklıkları daha kesin belirlememiz gerekmektedir. Bu galaksiler çok uzakta yer aldıkları için bugün gördüğümüz ışık bize doğru yolculuğuna yaklaşık 13 milyar yıl önce başlamıştır. Evren büyük patlamadan itibaren devamlı olarak genişlediği için ışığın yola çıktığı zamanlar şu anki büyüklüğünün ancak 7'de biri kadardı.
Işığın milyarlarca yıllık seyahati sırasında uzayın yapısı genişledikçe ışığın dalga boyu esner. Bu etki kırmızıya kayma olarak bilinir. Çünkü örneğin başta rengi mavi veya ultraviyole olan ışık daha uzun kırmızı dalga boylarına doğru kayar.
Dünyada çalışan astronomlar ESO'nun çok büyük teleskobundaki spektrografları kullanarak galaksilerin spektrumlarını yakalamışlardır. Galaksiler ışıklarını bir gökkuşağının renkleri gibi yayarlar. Spektrumlar sayesinde astronomlar galaksilerin kırmızıya kayma oranlarını ölçerek uzaklıklarını tespit edebilmektedir. Goods bölgesinde neredeyse 3000 galaksinin kırmızıya kaydığı tespit edilmiştir. Bu bilgi sayesinde galaksileri uzaydaki avantajlı konumumuzdan evrene gönderilen bir projektör gibi uzay boşluğunun sonsuzluğunda belirli uzaklıklara yerleştirebiliriz. Bu tünelin içinde evrenin en uzak köşelerine kadar ulaşabiliriz. Bazı bölgelerde galaksiler kümeleşerek ölçekte 10 milyon yıla kadar uzanan yapılar oluştururlar.
Gökyüzündeki aynı bölgelerin araştırmasını yapan GOODS projesi sayesinde gökyüzünün bu bölgeleri yüksek çözünürlükte oldukça detaylı bir şekilde incelenerek geniş bir dalga boyu çeşitliliği içinde derin gözlemler yapılabilmektedir.
Örneğin Atacama Pathfinder Experiment veya kısaca APEX teleskobu toplamda 300 saat, neredeyse 2 hafta gözlem yaparak bölgeyi 1 milimetre altı dalga boylarda incelemiştir. APEX teleskobu Şili'nin And Dağları'nda Chajnantor yaylasında 5000 kilometre yükseklikte yer almaktadır. Bu dalga boylarında yapılan gözlemler evrenin başlangıcındaki çok uzak tozlu gezegenlerin kırmızıya kayan ışıklarını bulmak için idealdir. Milimetre altı ışığının daha uzun dalga boyları nedeniyle APEX'in görüntüleri görülebilir ve bunlar kızılötesi ışık kadar keskin değildir. Ancak derin Spitzer görüntüleri ve radyo dalga boylarından elde edilen görüntüler sayesinde APEX tarafından bulunan objeleri diğer dalga boylarında görünen galaksilerle karşılaştırabiliyoruz. Milimetre altı ışık parlamaları bu galaksilerde her yıl yüzlerce yıldızın oluştuğunu ortaya çıkarıyor. Şu an APEX'le birlikte aynı bölgede yapımına devam edilen ALMA, Atacama Büyük Milimetre Milimetre Altı dizisi önümüzdeki birkaç yıl içinde gözlemlerine başlayacak. Milimetre altı dalga boylarında gözlem yapacak olan ALMA, APEX'ten çok daha hassas olacak ve çözünürlüğü Hubble'dan çok daha yüksek olacak. ALMA, erken dönem evren anlayışımızda devrim niteliğinde değişiklikler yaparak görünebilir ışıkta ve kızılötesi teleskoplarla görünemeyen toz bulutlarının altında gizli kalmış daha uzak galaksileri ortaya çıkaracak.
Bu projeler gözlemevlerinin elektromanyetik spektrumda güçlerini birleştirmelerinin mükemmel örnekleridir. Böylece bize evrenin tarihi içinde galaksileri tam olarak inceleme olanağı tanırlar. Astronomlar şimdiden elde ettikleri bilgilere dayanarak 400 makale yazmışlar ve yazmaya da devam etmektedirler. Burada önemli olan şeyin GUTS bölgelerinde yapılan gözlemlerin gelecekte de devam edecek olmasıdır. Gökyüzünün bu bölgeleri dünyadaki ve uzaydaki yeni nesil teleskopların birincil hedefi olacak ve dünyanın her yerindeki astronomlar yıllar boyunca bu bilgileri evren hakkında daha da çok şey öğrenmek için kullanacaklar.